F ve G arasında, F artı G ve F eksi G arasında şöyle bir bağıntı var bak. Direkt orijinden geçiyor. Yani aslında şu tan alfa bunların oranına eşit. O da nedir? F artı G tan alfa 4 bölü 5. F artı G'nin F eksi G oranı. Böylece 4fx eksi 4gx eşittir 5fx artı 5gx. Buradan da fx eşittir eksi 9gx. Demek ki F4 G4'ün o zaman eksi 9 katı. Yine F1 G1'in ne olacak? Eksi 9 katı olacak. Dolayısıyla burası eksi 9, burası eksi 9. Oranları 1 geldi A şıkkı. Bir fonksiyon verilmiş. Aslında zor bir soru değil bak. At sol tarafı. 2fx eşittir 6a. Fx eşittir 3a. Şimdi bu fonksiyon 1a sayısı 3a sayısına eşit olduğunda kaç tane kökü varmış bunun? Bir tane. Şimdi şunu düşün. Bir fonksiyonun bir sayıya eşit olması ne demektir biliyor musun? Bu fonksiyonun grafiğiyle y eşittir 3a doğrusunun kesişimi demektir. Bu yüzden tek noktada kesişmesi için işte y eşittir 3 doğrusuyla kesişmesi lazım bizim bu fonksiyonumuzun. Doğal olarak fx eşittir 3 olduğunda bak fonksiyonun bir tanecik kesim noktası var. O zaman 3 eşittir 3a olmalı. A eşittir 1 olmalı. Bazen bunlar çok basit bilgiler ama nedense gözden kaçıyor. İki fonksiyonun eşitliği demek, bir fonksiyonun bir sayıya eşit olması demek, iki tane fonksiyonun kesişmesi demektir. Öğretmen fonksiyon grafikleri vermiş, hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi F ile hemen şuna dikkat edeceğiz. F ile G'yi topladığımız zaman bunun eğimi pozitif, G'nin eğimi negatif. Sola yatık doğrunun eğimi negatiftir, sağa yatık doğrunun eğimi pozitiftir. Ve orijinden geçiyor. Bak şuna dikkat edeceksin. Doğru denklemi nasıl çıkmış? F artı G. Şunu düşüneceğiz. F artı G olduğuna göre sağa yatık oluyor mu? Şuna bakman lazım. F atıyorum 3x olsun. G de y eşittir eksi 2x olsun. Eğer ki F'nin eğiminin mutlak değeri G'nin eğiminin mutlak değerinden büyükse o zaman ne olur biliyor musun? Kesinlikle 3 eksi 2x olacağı için yeni elde ettiğimiz doğrunun eğimi bak tabii ki F'den daha küçük oldu. Daha küçük eğimli bir doğru daha yatık bir doğrudur. İşte bak bu F artı Gx, bu Fx olurdu eğer F'nin mutlak değeri daha büyük olursa. Sonra bak G'nin mutlak değeri daha büyük olursa örnek veriyorum gx eşittir eksi 3x olsun. Fx eşittir 2x olsun. Ne olur? Topladığın zaman eksi x olur. Doğal olarak bu eksi 3x g fonksiyonu iken mutlak değerce daha küçük olduğu için f artı g de daha yatık bir doğru olur. Görüntüsü böyle olur. İkisi birden eşitse bunlar birbirinden farklı diyor mu bakalım? Özel bir şey diyor mu? Hayır. O zaman ikisi birden farklıysa, eşitse mutlak değerce, yani atıyorum bu g eşittir f eşittir 3x doğrusu. Öbürü de gx eşittir eksi 3x doğrusu. O zaman 0 olur. Y eşittir 0 doğrusu da böyle x ekseni olur. Birinci öncülde bunu sağlayan herhangi bir durum var mı? Hayır. O zaman bu kesinlikle böyle bir şey olamaz. Bak 3 ihtimalde saydım, hiçbiri olmadı. Geliyorum şimdi ikinci öncüle. Bu da güzel. İkinci öncülde de F, G fonksiyonu bak orijinden geçiyor. Mx diyelim. F fonksiyonu sabit fonksiyon. K diyelim. Nereden geçiyor? Böyle bir K'dan geçiyor gerçekten. Gx ile Fx'i toplasam ne olur? Mx artı K olur. O zaman bir kere şu mavi doğruya paralel olur. O zaman evet buna benzeyebilir. Aynı zamanda yeni fonksiyonumuzu 0 verdiğimiz zaman nereden geçiyor? K'dan. Hakikaten y ekseninde K'dan kesiyor. Dolayısıyla evet G fonksiyonu bir orijinden geçen fonksiyon, F fonksiyonu da sabit fonksiyon olursa gerçekten böyle güzel bir durum oluşur. O zaman bu da doğru geldi. Son olarak G ve F. F artı G. Gx fonksiyonu atıyorum 4 olsun. Fx fonksiyonu sabit fonksiyon 2 olsun. Toplayınca daha büyük değer elde edersin. O yüzden 3 de olabilir. Doğal olarak 2, 3 D şıkkı gelir. Özel bir fonksiyon tanımlanmış. A bir tam sayı olmak üzere gerçek sayılar tanım kümemiz. Önemli orası. Fonksiyon x değerleri A ile A artı 1 arasında için cevabımız her zaman A'ymış. Bakın fonksiyonun x değerleri iki tam sayı arasında. Gerçekten her reel sayı iki tam sayı arasındadır değil mi? Örnek 3.1 nedir? 3 ile 4 arasındadır. Atıyorum 3 nedir? O da 3 ile 4 arasındadır. Doğal olarak ne oluyor o zaman? Bana verdiği mesaj şu. Bir örnek söyleyeyim. 0.4. Hangi iki tam sayı arasında? 0 ve 1. O zaman eşitlik nerede? Burada. Diyor ki bu cevap o zaman 0'dır. Örnek veriyorum f eksi 2.4. Hangi iki sayı arasında? Eksi 3 ile 2 arasında. O zaman cevap eksi 3 olacak diyor. Şimdi buradan bir örnek vererek çürütmeye başlayayım birkaç tanesini. F 0.7 de o zaman 0'dır. Yani bak birebir olmuyor. 0 ile 1 aralığında ne verirsen ver cevap 0 geliyor. Hatta size grafik göstereyim mi bak. 0 ile 1 aralığında bu fonksiyonun grafiği böyle.
1 ile 2 aralığında böyle. 2 ile 3 aralığında böyle. Bakın 1, işte 2 ve burası 3. 0, x, y eşittir 1 ve y eşittir 2. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluyor. O yüzden parçalı fonksiyon ama hep sabit sabit ilerliyor. O yüzden birebir değildir. Örten midir? Asla. Niye biliyor musun? Gerçek sayılarda tanımlı. Reel sayılardan reel sayılara. Senin görüntü kümeni söylüyorum. Görüntü kümen 0, 1, 2 nokta nokta sonsuza kadar bütün tam sayılar, negatif olmayan bütün negatif olmayan diyorum pardon. Bütün tam sayılar, örnek veriyorum eksi 2, eksi 1, 0 nokta nokta tam sayı. Ama bak herhangi bir gerçel sayı 1,5 gibi, 2,5 gibi, eksi kök 2 gibi bir sayı çıkıyor mu? Hayır. Daima cevabın bir A tam sayısı çıkıyor. O yüzden bütün reel sayılar dolmadı. Sadece tam sayılar doldu. Kesirli sayılar, köklü sayılar açıkta kaldı, irrasyonel sayılarımız. Fx bölü 4 1 ise x eleman 4-8 aralığındadır. Evet bak gerçekten x yerine atıyorum 4.3 yaz. Böl 4'e 1 nokta küsür bir şey. F1 nokta küsür de nedir? 1'dir. Başka bir örnek vereyim. Direkt 4 ver. 4 bölü 4. F1 nedir? 1. Başka bir örnek ver. 4.8'de. 4.8'i 4'e böldün. Ne yaptı? 1.2. F1.2 neydi? Bu 1 ile 2 arasında olduğu için küçük olan tam sayı eşit 1. Dolayısıyla 3. öncül doğrudur. Dördüncü öncül F8 bölü 5 nedir? 1.6. O zaman cevap 1 olarak çıkar çünkü 1 ile 2 arasında. 10 bölü 14 0 nokta küsür bir şey. O zaman bu 0 olarak çıkar. 10 bölü 3 3 küsürdür. O zaman 3 ile 4 aralığında bir sayı. Cevabımız 3 çıkacak. Her zaman ardışık iki tam sayı arasında olmak üzere cevap küçük olan tam sayıya eşit demiş çünkü Türkçesi buydu. M artı N 10 ise Fm artı Fn 10'dur. Bir örnekle çürüteceğim. Her zaman doğru değildir. M eşittir 2.2 de N eşittir 7.8'de. F 2.2 kaça eşit oluyor? F 2.2 2. F 7.8 ne oluyor? 7. Gördüğün gibi toplarsan ne geliyor? 9. Demek ki bu her zaman doğru değilmiş. Cevabımız o zaman ne oldu? İki tanesi için kesin doğru geldi. B şıkkı. Buradaki fonksiyonda ben olsam şöyle yaparım. Ayırırım böyle x bölü x eksi 1 bölü x diye. 1 eksi 1 bölü x. Sonra şuna dikkat ederim. Birinci öncül 1 eksi 1 bölü x eksi 1. Çıkardım, ne geldi? Eksi 1 bölü x. Eksi 1 bölü x tek fonksiyondur. Çünkü bak f eksi x yaparsam yazarım yerine eksi 1 bölü eksi 1, eksi 1 nereden çıktı? Eksi 1 bölü eksi x neye eşit oldu? 1 bölü x. İlk fonksiyonun eksilisi mi? Evet. O zaman bu fonksiyon tabii ki tek fonksiyondur. Kuralımız neydi? F eksi x Eksi fx olmalıydı tek olması için. Her zaman polinom olacak diye bir şey yok sonuçta. Her zaman tek dereceli kavram da olmaz. Düşünsene sin x mesela tek fonksiyon. Derecesi nedir dediğin zaman tek mi diyorsun? Hayır. Tek fonksiyon demek y eksenine göre simetrik fonksiyon demektir. Pardon, orijine göre simetrik fonksiyon demektir. Sadece polinom şeklinde olunca üstleri tek dereceli oluyor ama her zaman tek dereceli olmak zorunda değil. Dereceden bahsedemeyiz zaten polinom değilse fonksiyonlar. Onu söylemiş olayım. Genel kuralımız budur. Veya orijine göre simetrik olmasıdır. Bunlar olmadı mı? Polinomda zaten dereceye bakıyorsun, geçiyorsun. F fonksiyonu eksi sonsuz sıfır aralığında daima artandır. Evet, size bunu iki şekilde göstereceğim. Birincisi, isterseniz hobi niyetine bilin. 1 bölü x bir kere ÖSYM kendi böyle ta yıllar evvel hiperbol diye bundan bahsetmişti. Bunun adı hiperboldür. 1 bölü x eğrisi budur, tamam mı? Şimdi bunu eksiyle çarparsak ne olur? Fonksiyonu eksiyle çarpmak demek x eksenine göre simetriğini almak demektir. Bak böyle bir görüntü. Bu da y eşittir eksi 1 bölü x olmuş oldu. Sonra buraya geldiğimiz zaman bir de 1 ekleyelim fonksiyonu uydurmak için. Ne yaptım? Yukarı bir birim öteledim. Bir birim öteledim. Bak ne oldu? Fonksiyon eksi sonsuzla sıfır aralığında artan oldu. Grafik yoluyla size gösterdim. İkincisi, uydurma değerler verirsin. Biraz oradan da anlarsın. X yerine eksi 10 koysan 1 artı 1 bölü 10. X yerine eksi 5 koysan 1 bölü 1 bölü 5 ne yapar işte? 1 artı 1 bölü 5. X yerine 1 koysan 1 eksi 1 eksi 1 koysan 1 artı 1'den 2, bak gittikçe büyüyor. 1 artı 1 bölü 10, 1 artı 1 bölü 5, 1 artı 1 bölü 1. Gittin x yerine şunu koydun. Eksi 0.001 koydun. Ne oldu? 1 artı 10.000 oldu. Bak gittikçe büyüyor. Ne verirsen ver. Eksi sonsuzla sıfır aralığında fonksiyon sürekli artan bir grafik oluşturuyor. Değer vererek de burada görebildik. Basit olduğu için böyle de deneyebilirdik. İkinci öncül de doğru. Fx eşittir 0 eşitliğini sağlayan bir tane tam sayı değeri vardır. Evet, atarsam öbür tarafa burada 1 eşittir 1 bölü x olur. X de buradan 1 gelir. 3'ü de doğrudur. E şıkkı gelir. Yukarıda birim kareli koordinat düzleminde eksi 3 4 aralığında mavi ve sarı doğru parçaları gösterilmiştir. Eksi 3 x kapalı aralığında fx fonksiyonu mavi doğru ile sarı doğru arasında kalan toplam alanı, gx fonksiyonu f bileşke fx fonksiyonunu vermektedir. G eksi 1 nedir diye soruyor. Şimdi bakalım f fonksiyonu hemen ne olacak o zaman? F fonksiyonu f eksi 1 önce mavi doğru ile sarı doğru arasında kalan toplam alan. Eksi 3 ile eksi 1 kapalı aralığında mavi doğru ile sarı doğru arasında kalan kapalı alan diye söylüyor bize. Kalan toplam alan diye söylüyor.
O zaman birisi böyle, böyle aslında eksi 3 ile eksi 1 aralığı şöyle bir yamuk oluşturdu bak. Burası 2 birim, üst taban 1, alt taban 3. 1 artı 3, 4. 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 geldi. Demek ki f eksi 1 buradan 4 birim oldu. Şimdi artık gx fonksiyonunda f f eksi 1 olacak. G eksi 1 olduğu için f eksi 1'i 4 bulduk. F4'ü bulalım. Şimdi F4 de o zaman eksi 3 ile 4 aralığında bu iki doğru arasındaki alan demektir. Yapalım. Şimdi sarı ile mavi doğru arasında böyle. Sonra renklerle göstereyim. Burası, daha sonra şu ikisi ve en son şu ikisi. O zaman şu yamuğu zaten bulmuştuk 4. 2 çarpı 1 bölü 2'den yeşil bölgenin alanı 1. 2 çarpı 2 bölü 2'den 2. Sonra 3 çarpı 2 bölü 2'den de 3. Böylece 5, 5 daha 10 olmuş oldu. Doğru cevabımız buradan A şıkkı geldi. 7. soruda şimdi şöyle bir görüntü verilmiş. Diyor ki F1 ve f-1 sıfırdan küçük. O zaman burada şuna dikkat edeceğiz. F-1'in sıfır olma şansı yok. Çünkü bir sayının sıfırla çarpımı sıfırdır. Doğal olarak burada f-1 ve f1 sıfırdan farklı. İki sıfırdan farklı sayının çarpımı sıfırdan farklı geleceği için mecburen de f0 neymiş? Sıfırmış. Bu da bana neyi anlatır? F0 sıfırsa f-1 negatiftir. Çünkü fonksiyon artan. X değeri arttıkça y de artıyor. F1 de o zaman pozitif sayı. Uyduruk bir grafik göstereceğim bak. Temsili bir grafik olduğunu düşün. Böyle. Fonksiyon 0 noktasında 0. Örnek veriyorum. Burada bak 1 noktasında bir pozitif değer artmaya devam ediyor. Bak hani hocam kopma oldu. Olsun. Kopma oldu ama fonksiyon artmaya devam ediyor. Mevzumuz bu. F0 mesela devam edeyim bak birkaç kopukluk yapayım böyle şu şekilde. Fonksiyon önemli olan azalmaya devam ediyor mu? Evet. Bak mesela burada da f-1 negatif olur. Bu yüzden fonksiyon daima arttığı için örnek görüntüdeki gibi, yani illa böyle olmak zorunda değil. Böyle de olsa, şu görüntüde de olsa f1 her türlü f0'dan büyük olduğu için pozitiftir f5. F-2 sıfırdan küçük olduğu için x değeri evet o zaman f-2 negatiftir. Burada f0 0 olduğu için bunlar 0 gelemez. Çünkü daima artan ya, bir daha bu fonksiyonun 0 değerine başka bir yerde ulaşma şansı yok. O zaman ne olur? Artanlık bozulur. Örnek vereyim bak. Böyle gittin 0. Sonra bir daha 0 oldun. O zaman bak arttı azaldı. Böyle bir grafik olma ihtimali yok. Dolayısıyla f0'ın 0 olduğunu biliyorum. Diğer hiçbir değerin 0 olmadığını söyleyeceğiz. Dolayısıyla 1 2 oldu B şıkkı.
Gerçek sayılarda bir fonksiyon verilmiş. Örtenliği, birebirliği, azalanlığı, artanlığı hangi konuyu öğrenirseniz öğrenin en güzel anlamı biçimi grafiktir. Grafikten anlayamadığımda başka yollara sapıyorum. O yüzden bak 4 eksi 2'den 2 kritik noktamda 2 değerini alıyor. Azalan bir fonksiyon şöyle bir 4 değerine geçti. Eğimiz negatif olduğu için sola yatık. X yerine 2 yazdığım zaman yine ne oluyor? 8 eksi 6'dan 2 geliyor. O zaman bu da yine azalan bir fonksiyon. 0 verdiğimde 8'den geçiyor. Nereden? X 2'den küçükken. O zaman bu x 2'den büyükken böyleymiş. Bu x 2'den küçükken böyleymiş. Bak bu şekilde şurası bir sivri nokta olan eğimi daha büyük mutlak değerci. O yüzden bak bu daha dik, daha düşey. Öbürü daha az düşey. Şöyle bak. 4 eksi x'in grafiği bu kırmızı olan. Yeşil olan da 8 eksi 3x'in grafiği. O zaman fonksiyon azalan fonksiyon doğru. Birebir mi? Evet doğru, gerçek sayılarda farklı yere gitti. Örten mi? Evet. Ne verirsek verelim fonksiyon daima farklı bir değere gitti. Ve artı sonsuzdan eksi sonsuza bütün y değerlerini aldı. Dolayısıyla 1, 2, 3 oldu. E şıkkı geldi bu sorumuzun doğru cevabı.